Ne var? Niye geldin? Beni burada görmek hoşuna mı gitti? Katil ziyaretine mi geldin?
Katil olmadığını biliyorum. Senin öldürmediğine adım kadar eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Seni tanıyorum. Çabuk parlarsın, gözü karasın ama adam öldüremezsin.
Yakalandığında ben sana inanmamıştım. Yapmadığını söylediğin halde. Bana ders vermek için geldin değil mi? Ne kadar asil bir adam olduğunu göstermek için.
Öyle bir amacım yok. Seni buradan kurtaracağım. Bunu söylemeye geldim. Bir yolunu bulup suçsuzluğunu kanıtlayacağım. Söz veriyorum. Seni kurtaracağım.
Hani karşına çıkıp darlam toprağım diyordum ya. Canım pahasına da olsa alacağım hakkımı diyordum ya. Düşmüşüz bir dünya gailesine. Uğraş dur haybeye ha. Bak ne oldu sonunda? Sen giderken ne götürdün yanında Muzaffer Dinç Aslan? Ben ne götüreceğim? Öyle deme dayı. Kefenin cebi yok. Yok. Mal mülk davasında kazansan da kaybetsen de bir. Ha toprağın olmuş, ha olmamış. İnsanoğluna kala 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 bir avuç toprağa kalıyor. Öyle değil mi? Bak. Toprağın bol olsun Muzaffer Dinç Aslan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.